U'lar ne mesela? Aranızda bir kavga var.
U şöyle. U e, Gayrettepe İstanbul Havalimanı hattı. E, Halkalı İstanbul Havalimanı hattı ki o daha açılmadı.
Onları kim işletiyor? Onları bakanlık mı işletiyor, siz mi?
Onları bakanlık işletiyor. Bakanlığın yapıp bize devrettiği hatlar da var. Örnek Sabiha Gökçen hattı, Tavşantepe Kadıköy hattına bağlanıyor. Örnek Kayaşehir Başakşehir hattı. Örnek bu hafta sonu açacaklar Bakırköy Kirazlı hattı. Yani Bakırköy sahilden Kirazlı'ya giden, yani sahil derken İdo iskelesinin oradan Kirazlı'ya çıkan bir hat.
İskelesinden
Ama işin kötüsü ne biliyor musunuz? O da ayrı bir trajikomik durum. Şimdi bakanlık nasıl bunları yapıyor? Şöyle yapıyor. Belediye diyor ki evet ben tasarladım ama benim param yok. Bakanlık bunu yapar mısın? Geçmiş dönemde. O da diyor ki tamam ver ben yaparım. Yapıyor.
parasını belediyeden alıyor.
Bitirdikten sonra devrediyor belediye o hattı. Ama parasını da geçmişteki genelge gereği o hatta kesilen bilet parası üzerinden tahsil ediyor. Ne kadar sürüyor tahsilatı? on altı on yedi sene sürüyor.
on yedi sene.
Tabii. Ne yaptılar? Biz göreve geldik. Aradan biraz zaman geçti. Pat diye bir genelge çıktı. Bir sene falan geçmemişti. Yüzde beşine kadar hazineden gelen paydan para kesilir. Aynen böyle. Ne oldu biliyor musunuz? Beş buçuk milyar tahsilatı, yani o Sabiha Gökçen hattı ve Kayaşehir, Başakşehir hattının tahsilatını on ayda yaptılar bizden. Beş buçuk milyar.
on altı, on altı yıl yerine on altı ay mı?
on altı yıl yerine on ay.
on ay.
on ayda beş buçuk milyar lirayı çatır çatır kesip aldılar. Ya bu hani kimin aklına gelir?
Yani, yani AK Partili belediyeden on altı yılda çek, alacağını C H P'li belediyeden on ayda aldı.
Vallahi şeytanın aklına gelmez. Ona bir yıl bile değil yani.
Wow.
Bir yıl bile değil.
Peki bunu dava açamadınız mı?
Yok davada esası. Biz sadece yazı yazabiliyoruz. Yani dedi ki kardeşim geçmişte buydu uygulamanız. Bu yanlış, bu haksızlık, hukuksuzluk, yaz yaz cevap bile yok.
Yani Ulaştırma Bakanlığı yapıp size devrettiği metroların parasını sizden zaten alıyor. Du bu sefer hızlıca aldı.
Yani on altı kat hızla teslim etti.
Süper hızlıca aldı hatta. Daha da fazla. on sekiz kat.
Yani.